Bu videoda size Bolu'nun çok şirin, küçücük bir ilçesi olan Kıbrısçık'ı tanıtacağım. Kıbrısçık harika köyleri, doğası, gölleri, şelaleleriyle müthiş bir destinasyondur. Kıbrısçık'ın merkez nüfusu sadece iki bin beş yüzdür. Bolu Bey'ine kafa tutan Köroğlu bu diyarlarda yaşamıştır ve bölgenin rakımı bin yüz otuz beş metre ile çok yüksektir. Köyleri harikulade bir manzaraya sahiptir. Tam yaşanılası bir yer olarak düşünebilirsiniz. Eğer Anadolu'da havası güzel, serin bir yer arıyorsanız belki Kıbrısçık ve köyleri tam size uygun bir yerdir. Burada asla sıkılmazsınız. Sıkılmazsınız derken tabii ki doğa meraklıları sıkılmaz ama hareket arayanlar için uygun bir yer değil. Gezgin bir yaşam ve doğayı seven insanlar Kıbrısçık'ta çok iyi vakit geçireceklerdir. O kadar güzel akarsuları, dağları, köyleri ve şelaleleri vardır ki bayılacaksınız buraya. Yöre halkı çok misafirsever, kendi halinde uysal insanlardır. Eğer buralara yolunuz düşerse mutlaka köy köy geziniz. Gezerken karşıma çıkan Karaköy Camii'ni de sizinle paylaşmak istedim. Müthiş renkleri ve mimariye sahip bu cami atıl vaziyette ve harap bir vaziyette gördüm. İçim acıdı. Umarım düzeltirler, restore ederler. Şimdi de size Kıbrısçık'ın merkez fotoğraflarını gösteriyorum. Evet. Şu manzaralar, şu doğa inanılır gibi değil. Ve biraz önce bahsetmiştim Kıbrıs'ta harika şelaleler var diye. Bunları tek tek gezmek <laughs> ne güzel bir mutluluk. Eğer soğuk su seviyorsanız bunların altında duş bile alabilirsiniz. Sularına dalabilirsiniz. Şimdi size videonun geri kalanıyla baş başa bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Eğer videoyu göndermek istediğiniz kişiler olursa çekinmeden gönderebilirsiniz. Ve böylece kanalımız etkileşim olarak çok daha iyi yerlere gelecektir. Bu ve bunun gibi videolar için lütfen kanalı takip ediniz. İyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.